Kaç kere ekspertize gittik. Hiç böyle bir kadın yöneticiyle karşılaşmadık açıkçası. Nereden geldi?
Çamurlukta boya varsa buna şimdilik bir şey demeyeceğim. Niye?
Ya bir şey çıkmayacağından eminim ya. Sertaç abi yaptıysa zaten.
Değişmiş mi kapı?
Makine okumadı ya macundan.
Civatalarında hiç anahtar izi yok ama parça değişmiş. Mesela bu parçanın değişik olup olmadığını nereden anlıyorum?
Mesela.
Belli kriterler var. Parçaların üzerinde kodlar var. Pazarlık bozulan çok araba denk geldiği için normalde biz bu sefer köşelerine bakıyorsunuz. İç köşelerine bakıyorsun. Muayeneye götürmeden önce ne yapıyorsun bunu? O 150 bin kilometrenin 2018 modeli diyebiliyor. Adam 2016 çıkıyor.
2010.
Az sana alay.
Al bana olay.
Böyle gelirse.
Günaydın. Nasılsınız rhino ailesi? Ben Sertaç Kemiksiz. Kanalıma hoş geldiniz. Evet, bir projemi daha, bir takipçime daha inşallah uğurluyoruz bugün. Yani arabada bir şey çıkmayacağını düşünüyorum. Siz de seyrettiniz bütün videoları. Arabayı aldık, çok kötü durumdaydı. Yaptık, ettik, modifiye hallendirdik. İçini dışını hepsini çiçek gibi yaptık. Söz verdiğim bir fiyat vardı. Hemen hemen o fiyata da takipçim Muhammed'e arabayı teslim edeceğiz bugün. Teslim etmeden önce tabii ki usulen bir ekspertiz yapmak gerekiyor artık, biliyorsunuz yeni kanundan dolayı. Biz de Muhammed'le ekspertize geldik. Kaporamızı aldık. 30.000 TL'lik bir kapora da aldık. Onu da söyleyeyim. Sonrasında da satışımızı gerçekleştireceğiz. O zaman hadi bakalım X-Class'ın neyi var neyi yok bir görelim. Günaydın, ne haber Muhammed?
İyidir abi, sen nasılsın?
<laughs> Eyvallah. Burayı seçtin ama sen. Araba buradan sıcak mı benim?
Oo buradan
O diyor. <laughs> Dur inşallah sağ.
abi biraz zor.
Bakayım sığar herhalde.
Sığar mı?
Günaydın, kolay gelsin. Buradan araba sığar mı bizim? Sığar değil mi? <laughs>
Şu andan aldım kanka yani.
Hayırlısı.
Olmaz mı?
Sığar herhalde diye düşünüyoruz. Bir şey diyeceğim. Arabayı buradan sokamazsak fiyasko olacak yalnız.
Challenge.
<laughs> Challenge'da 7,5. Yarım adım.
7 adım mı?
Yarım adım. 7'ye 7,5. <laughs>
Hadi şoförlüğünü görelim.
O zaman ben gideyim, hoşça kalın. Bak ama mümkün değil, kendi kendime sokamam. Çok dar geçecek yani. Stres oldum ya. <laughs> Gidiyorum. <laughs> Evet arkadaşlar, <laughs> çok zor oldu arabayı içeri. Ben sokamayacağız gibi düşündüm bir ara. Yani. Gürer bilmiyorum, rahat görünüyordu ama tabii. Şimdi neredeyiz? Turan Güneş'te Dynobil'deyiz. Arabanın ekspertizini yaptıracağız. Biz daha öncesi her şeyine baktık ettik ama Muhammed tabii ki görsün istiyoruz. Değil mi? Haliyle. Hani genelde bende şöyle bir şeyler oluyor. Benden araba alırken gerek yok abi falan feşmen ama artık evraklar vesaireler bazı işlemler için zorunlu arkadaşlar. Onu da unutmamak lazım. O yüzden biz de Dynobil'e geldik. Turan Güneş'te. Gökhan Usta selam. Günaydın.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Gönül Hanım'ı da şuradan yakalayayım, bak o da bizi çekiyor. Sen de onu çek. <laughs> Merhabalar, nasılsınız?
Merhaba, teşekkürler siz. Hoş geldiniz.
Ben de iyiyim, sağ olun. Hoş bulduk. Biz şimdi bildiğim kadarıyla bu arabayı siz de telefonda konuştuk.
Evet.
4 çeker olarak dyno'nun zaten var, ayarlanıyor, o var. Neye bakacağız? Mekaniktir, kaportadır. Hepsine bakacağız.
Hepsine bak.
Tamam. O zaman siz nasıl prosedürü işletiyorsanız biz bu arada şey isteriz. Ya ben öyle istiyorum. Sen de öyle istersin muhtemelen. Tam paket ne var ne yok. Bir onlara bakalım mı? Buralarda mı yazıyor?
Heh, bir bakalım da. Ekspertiz alıcıya ait değil mi? <laughs> İyi bari.
4x4 rica ediyorum. Paketlerimiz bunlar.
Tamam.
Bronz paketten platinum paketimize kadar hepsi.
Bizimki 4x4 olacak zaten.
Evet. Platinum paketi yapacağız.
Bence de onu yapalım.
Yani.
Yani hani öyle olsun. Olmuşken ne farkları var mesela? Bir ay 1000 kilometre gövde garantisi veriyor.
Yol yardımı, gövde garantisi, iç dış detaylı kilometre sorgusu, hasar sorgusu, dinamometre, yanal kayma, süspansiyon, fren, hasar kaydı, OBD, kaporta boya, araç altı mekanik kontroller.
Tamam. İyi, sen onun hepsine baktırmış oluruz işte. Yani ben de şimdi arabayı 2 aydır falan kullanıyoruz aşağı yukarı. Bir şey vardır yoktur. Bir fikrim yok. Ona göre bakalım yani. Bildiğim kadarıyla yok ama ne olur ne olmaz. Tamam, biz o zaman o platinyumu alalım. Ne yapmamız lazım işlemler için? Ruhsat istiyorsunuz galiba.
Ruhsatı rica edeceğiz.
Onu ben vereyim. Gökhan Usta bize bir süreçten bahsetsene. Şimdi ilk nereden neye başlıyoruz?
Şimdi en baştan aracın sol tarafından, şoför tarafından, tavandan başlıyoruz.
Tamam. Tavana ulaşabilecek misin?
Tavanın bu kısmına tekerlere basaraktan, yan basamaklara basamaktan önce bu kısmını zaten normal bir arabada olsa öbür tarafına zaten ulaşamıyorsunuz.
Tamam.
Bu kısmı bitirdikten sonra üst direkten aşağıya doğru gelip sol ön çamurluktan başlıyoruz.
Tamam. Şimdi sen boyalarına bakacaksın.
Öncelikle sol ön çamurluğun boyasından bakacağım. Eğer bu çamurlukta boya varsa buna şimdilik bir şey demeyeceğim.
Tamam.
Niye? Daha değişene bakmam gerekecek. Çünkü kaputu açıp cıvatalarından değişenine bakmam gerekecek.
Tamam. Tamam.
Kapıdan başlayacağım. Kapı iç, dış, eşik, orta direk, alt direk ve ön cam direğin alt direğine komplece bir gözle ve makineyle bakacağız.
Tamam.
Cıvatalarına bakacağız. Değişen var mı, boya var mı? O şekilde süreç devam edip komplece tamamlanacak.
Devam ettireceğim. Güzelce bir bak da biz sonradan bir şeyde mahcup olmayalım.
Tamam.
Yani zaten öyle bakacaksın da ben bir de bir daha bir söylemiş olayım.
Elimden geldiği
Ya bir şey çıkmayacağından eminim ya. Sertaç abi yaptıysa zaten bir şey çıkmaz.
Bir şey çıkmaması lazım ya. Elimizde yaptık yani.
Elimizde mi?
Olan şeylerin hepsini düzelttik yani biz videolarda biliyorsun demişsindir sen de.
Değişmiş bir kapı.
Kapıda değişen boyanan yok.
Çok şükür.
Evet.
<laughs> Kapı tamam, bir kapı tamam.
Kapıyı kurtardık şimdi.
Daha geriye 3 tane kaldı. Muhammed, ben dün seni acayip heyecanlı gördüm ama. Bak şey gibi. Benim yeni aldığımız arabayı görmeye gittiğimdeki heyecanım gibiydi yani. İçinde binince gözlerim parladı yani resmen böyle oturdu. Allah oldu, ben onu böyle bir hissettim. Baba da şey dedi.
Yani zaten hep hayalim de abi bu tarz araba.
İyi yani en güzel nasip olmuş oldu.
Yani en iyisini bulmaya çalıştım, buldum.
Vallahi
Sayende. <laughs>
İnşallah en iyisidir bak.
eyvallah. <laughs> Arabayı bir tek işte bir tane şey çıkacak. Biz Aksgör'ünü o zaman bulamamıştık. Bir tek o şey var. O da zaten şu anda yaptırdığımız Platinum paketten daha ucuz bir maliyeti var <laughs> yani. Onun dışında başka bir şey yok. Diyebiliyorum en azından, göreceğiz.
Sol arka çamurlukta boyasız göçük onarım var ve hafif sürtme izleri var.
Var. Bura çok daha kötüydü.
Evet, şurası ve şurası.
Bayağı içine girikti.
İki tarafta.
İyi aldık oraları gene. Boyattırmadım ben özellikle. Boyasız devam etsin diye. Videoda var zaten. <laughs> Muayeneden de ona bakıyorum şimdi.
Muayeneyi ne yapacağız?
Bak tekerler aslına bakarsan tam böyle bizim geniş şekilde koyduğumuz şeyin hizasında.
Buradan geçti işte. 4,5 metre değil mi şey?
Ha buradan geçti. Ha öyle bir genişlik şeyi var mı bilmiyorum ama tekerler çamurluğun dışında olmamalı, onu biliyorum. Spacer'lar var 5'er santimlik. Onları aldık mı zaten direkt çamurluğun içine girecek. Muayeneden geçmemesi için bir sebep yok yani inşallah. Geçmezse de burada bakacağız artık bir şekilde. Yani en azından bir takım teker meker bir şey buluruz. O şöyle az zor açılıyor, dur. Açmasaydık iyiydi de. Bunlar fiyata dahil değil. <laughs> Orada çünkü fren miren bir 50-60 bin lira var net yani.
Bagaj kapağı fiber.
Tamam şu. O bu daha mı hassas? Niye değiştirdin?
Cihazda sıkıntı var da tam ölçüm alamadım.
Ha. Yoksa arabada bir şey yok. Cihaz bozuk.
Araba cihazı bozmuş olabilir.
TT videosunu seyrettiler mi acaba? Makine okumadı ya macundan. 2500 falan verdi böyle.
<laughs>
<laughs> Makine şey oldu böyle, hata verdi.
O 1500'e kadar okuyor o cihaz.
2000'i gördü mesela, sonra bitti. Şöyle şey direklerde falan işlem varmış. Tuttu muttu.
Evet.
2000 abi dedi bunu okumuyor dedi yani. <laughs> Döndü geri.
<laughs>
Dedi 3000-3500 vardır dedi okumadığına göre. Videoda belki seyretmişsindir. Çamurluklar teker sürtmesin diye çamurlukların şöyle hafif ucundan alınıyormuş bunlar yapılırken. Yani bunu söktüğün zaman zaten altından öyle ben de bir şaşırdım. Bu ne lan, çamurluğu kesmişler falan oldum ama sonra gittim herkes bu çamurluklarını kesmek zorundayız zaten dedi. Altına sökünce sürpriz çıkmıştı yani. Bu arkada bir şey yok. Sadece ön tarafı öyle yapılıyor. Yok, değişmiyor.
Yok, kapıda bir şey yok.
Bana bir zamanda şey demişlerdi. Şunlar mesela buralarda mı bir şeyler var? Bastırınca tırnağınla çatlıyorsa bir şey oluyorsa
Hadi orijinal kapı taktılar, ne yapacaksın?
sök tak yaptılar diyorsun. Bu mesela.
Yok, şimdi bu meslek o kadar bir leş bir meslek ki cıvataları sökerken plastik anahtar kullanıyor.
Hiç o zaman iz bırakmayalım.
Bazı insanlar oranın üstüne bez koyuyor, bezle açıyor, kapatıyor. Nereden anlayacaksın? Dün mesela bir tane araba geldi, A3 A3'tü. Civatalarında hiç anahtar izi yok ama parça değişmiş.
Vay anasını.
İç astar rengine kadar adam aynısını atmış. Yapan insanlar var. Şaşmaz'da ben çok araba topladım zamanında. Mesela lüks bir arabası var. Porsche'dur, Ferrari'dir, ne bileyim o tür lüks bir araba. Adam diyor ki ben diyor garantili iş istiyorum diyor. Benim yaptığım işi diyor kesinlikle ekspertizden geçecek diyor.
Görmesin kimse.
Ona göre diyor bana fiyat ver diyor, yapabilirsen diyor. Yapamazsan ben başımın çaresine bakın diyor. Ölüp kafayı kırık ustalar da var.
Var var. Bizim de duyduklarımız var yani.
Var. Adam o şekilde getiriyorlar arabayı. Eğer araba ekspertizden dediği şekilde geçerse parasını ödüyor. Geçmezse bir daha yapılıyor araba.
Peki sen nasıl anlayacaksın öyle bir şey olduğunu? Bunu da söyle madem.
Şimdi
Kötüsünü söyledin, iyisini de söyleyelim.
tamamıyla ustalığın dibi.
Dibi. <laughs>
Ustalığın görmesi gereken en son aşaması.
Mesela biz onun neyine bak diyebiliriz yani, adam hakikaten öyle söktüyse.
İlla ki
Yani sen his mi ediyorsun?
<laughs>
Şimdi biz mesela bu parçanın değişik olup olmadığını nereden anlıyorum?
Mesela.
Belli kriterler vardır. Nedir bu kriterler? Birincisi araçta boya var mı? İkinci sebep aracın vidalarında oynama var mı? Üçüncü sebep gözle bakıldığı zaman arabanın iç tarafında boya var mı? Dördüncü sebep çoğu ustalar
Bak 3'e kadar geliriz. 3'e kadar hemen hemen herkes bilir yani.
bilemez herkes.
Kabaca.
Mümkün değil.
Mikron boyamıştır mesela.
Mikron boyamıştır, civatalarını o şekilde atmıştır, ne bileyim içinin tozunu.
Ha. Ha yok yani bunları yakalayabiliriz demek istedim.
Tabii ki yakalanabilir.
Bunlar yakalanabilir.
Bir usta illaki arkasında iz bırakır.
Bir iz bırakır.
Yani kusursuz cinayet yoktur.
4 ne? 4'ü merak ettim ben. 4, 4 ne?
Dördüncü mesele de aracın iç astar rengidir.
Nereye orası abi?
İç astar rengi şuradan kapağını açarsın ya da aracın menteşesinin olduğu yerlerde illaki gölgeleme vardır. Aracın portakal şarbonu diyeyim ben size.
Şey mi?
DNA'sı gibi düşünün yani. Her arabanın şeyi farklıdır. Özellikle bunları iyi bilmek gerekiyor.
Biz mesela geçen baktırırken davlumbazı söktü.
Evet.
Davlumbazın içinden o yamukluğu yakaladı.
Yakalar.
Mesela yani sökmesek ama dışı tertemiz duruyordu.
Ya şimdi tabii biz her arabayı burada sökemiyoruz.
Tabii. Yok biz özellikle istedik yani. Bunun ciğerine kadar baktık.
Şimdi geçenlerde
Büyük kazalı çıktı zaten.
bir tane araba geldi. Arka çamurluğu değiştirmişler ama nasıl değiştirmişler? Açtım fitillerinden baktım, puntaları orijinal. Arka megeslerine baktım, orijinal. Amblemi var, puntaları var.
Kesip mi böyle bir kısmını?
Adam ufak bir parçayı kesmiş, oraya ek bir parça koymuş, kaynatmış.
Bu hafif boyalı gibi olmuş.
Onu kimse göremez. Nasıl göremez? Sökmeden göremez. Orada boya olduğunu gör çünkü çamurluğun ortasında biz bunu yardımcı olarak görüyoruz.
İçine girecek.
Esas bizim ustalığımız gözdür. Gözle görürüz. İlla ki bir hata bırakır. Biz burada bu parçaya, bu malzemeyle bakıyorsak mikron değerlerine bakıyoruz. Acaba ne kadarlık bir işlem yapılmış? Onu gözle göremezsin. Hani işlemin boyutunu gözle göremezsin.
Tabii.
Ancak makine sana söyler. Burada bir macunlama işlemi yapıldıysa sürtme vardır. Koyu bir macunlama işlemi yapıldıysa illaki bir şey vardır.
Daha da geçiyor.
O zaman daha çok yoğunlaşıyorsun bu sefer. Şimdi bu tabii çorap söküğü gibi gelir.
Şeyi yakaladım bir ipin ucunu, oradan devamını getirmeye çalışıyoruz.
Önemli olan burada bu kriterleri yakalamaktır. Sen şimdi civataları oynamış, çoğu usta bunu yapıyor, maalesef yapıyor yani riske girmemek adına. Sökülmüş, bu değişmiş, ne bileyim ben bunun başka parça takılmadığını diyor.
Evet. Öyle bir tartışmalarda çıkıyor işte.
Öyle bir tartışma da var. Şimdi
Adam da haklı baktığın zaman yani. Hani çok kendini kurtarıyor öyle.
parçayı birebir aynı renk alıp takan ustalar biliyor.
Renge renk değişimi diyorlar bunu.
Renge renk.
Onlar pahalı oluyor mesela. 3000 liraysa parça 10.000 lira oluyor.
Onlar tabii Focus'un kaputunu hatasız, orijinal, aynı renk birebir 7000 lira para istediler. Bir kaputa. Deli para. Hiçbir kimse tamam mı değişik diyemez. Nasıl der?
Önemli yere geldik, yer değiştiriyorum. Usta daha net görünsün.
Beşinci seçenekte ise parçaların üzerinde kodlar vardır. Bu kodlarla tabii kaç model olduğunu, hangi sıralamayla gittiğini, Hangi alfabeyle gittiğini gösteren kodlar vardır.
Orijinal kodları tutup tutmamasına bakacaksın değil mi?
Her arabada yoktur bu. Ona bakılır.
Usta bir şey soracağım. Sen az önce şunların içine baktın.
Tabii ki. Evet.
Mesela kaput boyandı, içini boyayamamış olabilirler mi?
Mümkün değil.
Boyayamıyorlar mı?
Mümkün değil. İçi kapalı olduğundan dolayı en fazla boya atılan yer şu kısma tekabül eder. Şu kısma gelmez.
O tarafa atamazlar diyor.
Mümkün değil, gelmez. Tabancanın ucunu sokup da o şekilde yapma esprisi yok.
Ucundan da.
Boyacı usta için çok önemli değildir. Yani orasında boya girmiş, girmemiş. Yani önemli olan parçanın düzgün bir şekilde boyanmasıdır. Parçayı düzgün bir şekilde boyadıysa onun için işlem bitmiştir.
Burada da şu anda ustanın buldukları ekrana şey olarak, anlık olarak geçiyor. Usta hemen bilgisini veriyor. Aslında güzel yani, bizim arabada bir şey var mı yok mu falan diye soracağına kaldır kafayı şuraya, o bölümler bittikten sonra burada tırırt tırırt yazıyor. Güzel bir özellik.
Son madde neymiş?
Kayış kasnak gergi sistemi, bakım ve kontrol. Zaten bakımı geldi arabanın. Ben indirimde yaptım. <laughs> Onu da karışma.
Şimdi benim buradaki bunu deme amacım şu. Kayış artık özelliğini kaybetmiş. Yani biz insanlara değişmesi gerek diyemiyoruz dediğimiz zaman bu sefer alıcıyla satıcı fiyatsal olarak bu sefer
Tamam. Değişmesi gerekiyor. Yok, bakım zamanı geldi zaten. 46 binde bakım olacak. 1000 kilometre sonra gelecek.
yani bizim buraya gelip de bu şekilde pazarlık bozulan çok araba denk geldiği için normalde biz sert olamıyoruz.
Orada değişir zaten. Doğru.
Biraz yumuşak olmamız lazım ki daha iyi anlatmamız lazım ki hani güzel tabii güzelce anlatacaksın ki diyeceksin ki yani bunlara bir bakım yaptırırsan.
Daha iyi ya. Adamı da germemek lazım. Bilmeyen adam hoplar, Allah o ne acaba der.
Heh.
Bu da çok iyi biliyordur. Ya küçücük şeyi amma abarttın der. Ortalık karışır yani.
Tabii şimdi kimse malını maalesef kötülemez.
Tabii.
Malını satıyor. Şimdi burada gelip de çok ticaret bozulan ben görüyorum yani.
Tabii olur.
Kaputumuzda değişen yok, boyanmışlığı yok.
Tamam.
Yani düzgün etiketlerine kadar bakın duruyor.
Bu çamurlukta mesela burada bakacağın şey anahtar izleri.
Tabii anahtar izlerine bakıyorum.
Doğru değil mi?
Bakın şurada astar rengine bakıyorum.
Mesela yok galiba.
Bak bu yeşil mesela.
Ha bak içeride şuraya yeşil olmalı mı?
Bazı arabalarda gri çıkıyor, bazı arabalarda yeşil çıkıyor, bazı arabalarda da siyah çıkıyor.
Hmm.
Onu işte senin ustalığını orada konuşturup bakman gerekiyor esasında. Yani bizimki yeşil.
Bizimki yeşil ama değil mi? <laughs> Tamam yani.
Bakın şurada da görebiliyorsun.
<laughs> Ha buradan da anlıyorsun, tamam.
Bak görüyor musun? Bak kenarlardan da görebiliyorsun.
Ha, sen o zaman öyle sağlama da yapabileceksin şimdi mesela.
Şunun.
Hani bu parçada yeşil çıktı, hepsi de yeşil olmalı gibi.
Tabii ki şimdi ben bir parçadan şüpheleniyorsam bu 5 seçeneğe bakıyorum.
Tamam. Tamam.
Zaten bir şeye baktım. Burasını gördüm. Orijinal mi? Devam ederim. Kafamda soru işareti var. Burasına baktım. Cıvatalarında bir sıkıntı var mı? Kafamda hala soru işareti var. Yüzeyine bakarım, boya var mı? Yoksa bu parça.
Tamam.
Çünkü belli bir kriterlerden geçecek. Elinizi şöyle sürdüğünüz zaman kaymak gibi gelecek elinize.
Pütürlenmeyecek tabii.
Bakın sürüyorsunuz, kaymak gibi geliyor. Ha bu şey anlamına gelmiyor. Adam şimdi zımpara yapmıştır, pastacılığa yapmıştır. O da kaymak anlamına geliyor.
Kaymaklaştırmıştır. Tabii.
Bazı boyalar var böyle, yani şöyle gözle baktığınız zaman göremiyorsunuz. Adam o şekilde portakalını öyle bir vermiş, pastasını öyle bir atmış, zımparasını Öyle bir yapmış ki anlaşılmıyor. Bu sefer köşelerine bakıyorsunuz. İç köşelerine bakıyorsunuz. Dıştan değil, içlere yöneliyorsunuz.
Biz araba almaya gidiyoruz da çünkü bazen kendi başımıza, onun için de bunları dikkatle dinliyorum yani.
Öyle bir hata yapmayın.
Yok gidiyor yani bizde garaj var, en kötü içeride 9 bölüm çıktı, bir Audi aldık, öyle bir hata yaptık.
Yok,
2 bölümde toplarız dedim, 9.
öyle bir şey yapmayın.
bölümdeyiz.
Yazık olur. Şimdi parçada değişen çıkar, ne bileyim ekleme çıkar, her şey olabilir yani.
<laughs> Yazık oldu. Çıktı, hepsi çıktı. Evet.
Onun için profesyonel destek almanız lazım.
Gene de şöyle bir heyecan olsun istediğimiz zamanlar öyle yapıyoruz.
Çok paranız varsa ona diyecek bir lafım yok yani.
<laughs> Estağfurullah ama.
Ben bu arabayı aldım 1 milyona, satarım 500 bin lira, keyfim bilir dersen ha, o zaman diyecek hiçbir şeyim yok.
Aha işte o kadar ağır.
Kaputumuzu kapatıyoruz.
O şeye düştük yani bir de. Ya hiç anlamamak da istemiyorum. Hani açınca bir de fikrim olsun yani. <laughs> Yani zır cahil olmayalım.
Şimdi sizin burada yapmanız gereken değişen boyasını çok fazla anlamayabilirsiniz. Çünkü ben bu işe yaklaşık 20 yıldan fazla verdim.
Tabii yıllarımı verdim.
Ha bu tam dört dörtlük bildiğim anlamına mı geliyor? Kesinlikle değil. Ben her baktığım arabada her insanın söylemiş olduğu fikirlere kesinlikle açık olurum. Niye? Bu durumda kendini geliştireceksin.
Tabii kaçabilir illaki.
Ustalar çünkü geliştiriyor kendilerini. Nasıl işlem yaptığını geliştiriyor. Eskide kalmıyor.
Hah, ustalar dediğin öbür ustalardan bahsediyorsun.
Tabii kaportacı ve boyacı ustalar için konuşuyorum.
Tamam. Tamam. Ben de onu diyecektim. Onlar da gelişiyor diyecektim.
Yani onlar da kendilerini geliştiriyor.
Tabii tabii.
Çünkü işin içine maddiyat girdiği için tamamen iş duygusallaşıyor bu sefer.
Tabii tabii.
Adam mesela hiç değişmeyecek kaputu mikron boyatıyor. Bak, hiç değişmeyecek. Yani hasar almıştır. Çoğu insanı götürsen kaputu değiştir der. Ama o usta der ki normalde işçiliği 1000 liradır, sana 10.000 lira para. Adam tek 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 böyle saatlerini vererek, tabii çek işte tın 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 tın, o sacı döverekten, yayaraktan, oradaki hatayı kaybederekten ve pürüzsüz hale getirerekten, üstüne de mikron boya ataraktan anlaşılmıyor, yüklüyor yani.
Çekişleri değil mi? Biz çok verdik. Evet. Hata. Necip Usta'nın kulakları çınlasın. Bizim usta da çok iyi çekiç sallar. Binlerce çekiç darbesi olur yani arabalar. Biz de arabalar yapıyoruz da.
Ama şu anda günümüzde artık maalesef çekişleme olayı bitti.
Çok az. Tabii.
Eski ustalar da var.
Aktaramıyor da bir de yani.
50 yaş üzerindeki ustalar var. Yeni ustalar bakıyor, şurasında bile en ufak göçük olsa değiştir diyor. Hele servisler çizik olsa değiştir diyor.
Tabii onlar zaten
Servise hiç girmiyoruz bile.
trameri çakı veriyorlar arabaya, yazık oluyor yani.
Araç buradaki süreç tamamlandı.
Tamam, boya, kaporta bir şeyimiz yok değil mi?
Kaporta boya.
Tamam, tavanda kuş pisliği, çizik. Sol arka çamurlukta zaten biliyoruz. Hasar kaydımız zaten yok, kilometremiz orijinal. Ha, bu da yeni çıktı galiba PTT'den, yani son zamanlarda çıktı. Siyah bir şeyle veriyor.
Şimdi şöyle bir şey.
Yeni görmeye başladım ilanlarda falan.
Bizim paketlerimize göre her paketimizde yok. Paketlerimize <coughs> göre kilometre sorgulama oluyor. PTT'den sorgulandığı zaman tam net sonuç alınamayabiliyor. Araç 2015 modeldir. Geçmiş zamana kadar muayeneye girmiştir. Bu PTT'deki sorgulama direkt muayenedeki bilgilere göre size bilgi veriyor.
Onları çekiyor. TÜVTÜRK'ten sorgulamış gibi oluyoruz birazcık.
TÜVTÜRK'ten sorgulamış gibi oluyor. Şimdi sen arabayı 2018'de muayeneye soktun, 2020'de muayenen var. Arada 150 bin kilometre yapmışsın 2 yılda. Kim biliyor? Sen biliyorsun. Muayeneye götürmeden önce ne yapıyorsun bunu? O 150 bin kilometrenin 125 bin kilometresini
<laughs> Sünnet diyorsun. <laughs>
kesiyorsun. Ne oldu araban?
100 bindeki araba, 250 bindeki araba 125 bin oldu. Ondan sonra muayeneye götürüyorsun, muayeneye giriyor, 125 binde çıkıyor.
Sakın yapmayın. Bunu nasıl ölçemeyeceksin?
Ölçeceğiz.
Aha.
Daha devam geliyor. Bunun için biz ustalar olarak ne yapıyoruz? Beyninden sorguluyoruz.
Ha.
Araç beyninden sorguluyoruz.
Her arabanın sorgulanıyor mu? Yani teknolojik olanların sorgulanıyordur illaki de.
Tabii ki her eski arabalarda tabii mümkün değil.
Zor.
Hani OBD bağladığımız cihazların %80'inde, %85'inde
Anahtarlardan falan çıkıyor BMW'lerin. Anahtarına da kayıtlı olmuş oluyor mesela kilometrelere falan. BMW araçlarda bazen onu da okutuyorlar.
anladım. O da olabiliyor tabii ki.
O da OBD gibi aynı hesaba geliyor yani.
Teknolojik hani durumlara göre değişkenlik gösterebiliyor. Beynine bağlandığımızda kilometre kesinlikle görebiliyoruz.
Mutlaka. PTT beyin.
Her arabanın beynine yani kilometre sorgulamak için giremeyebiliyoruz da yani.
Tabii. Ya kazası mazası olmadığı için altta başka bir şey olma şansı da yok. Ben araziye de sokmadım hiç arabayı.
Sen sokmamışsın ama senden öncekiler sokmuş.
Tabii onları zaten işte videoda düzelttik hepsini. O yüzden arkadaşım bildiği için içim rahat yani.
Evet, senden öncekiler bu aracı sokmuş.
Şu sol çamurlu mu sağ çamurlu mu ne iyi kırmışlardı yani.
Ufak tefek şeyler var.
Var var. Biz hepsini çektik ama.
Yağ terlemeleri var aracın altında.
Var.
Paslanmalar var.
Şu aks soldaydı galiba. Körük bir hafif bir yırtık var. Sağ mıydı o?
Sağ aks körüğü mü?
Ha sağ sağ şöyle. Bana sol da.
Ya onlar çok önemli değil. Hani şöyle önemli değil.
Değil ya. 500 liralık malzeme zaten.
Şöyle önemli değil. Yani arabasına göre tabii ki şimdi bu arabanın aks körüğüyle normal bir 150-200 bin liralık arabanın aks körüğü arasında dünya kadar fark var.
Küçük arabanın. Evet. Nissan Navara'yı kullanıyor bu aks köründe, onun için ucuz. Hani aklında bulunsun, <laughs> motoru da Nissan, aks da Nissan, 500 lira mı 400 lira mı ne? Aks körü.
Namaranın, Aksta Namaranın.
He, aks hepsi aynı. Zaten Nissan şeyi çıkıyor. O gün söktük ya videonun birinde bir açtık, içinde Nissan bandrolü var. O yüzden <laughs> rahat, parçaları ucuz. Mercedes diye gidersen iki katını <laughs> yapıyorlar. Aynısını Nissan'ını alacağım. <laughs> Bu da bilgi olsun size. Ha, o zaman devam mı edelim şöyle, ne yapalım?
O zaman devam edeceğiz.
Ben mi alayım? Alayım mı?
Siz alın, ben şöyle kapıyı alayım. Dışarıdan döndürün, önü bu tarafa doğru gelsin.
Hadi kolay gelsin.
<laughs> Biri yardımcı olsun bari.
Az sana alay.
Al bana olay.
Böyle gelirse.
Şöyle çeksek arabayı.
Cam otomatikleri, dikiz aynası kumandası aktif, katlanabilir aynalar, karartmalı dikiz aynası, torpido soğutucusu var.
Aktif. Aktif. Aktif.
Hafızalı koltuk konumları Hava muzulları.
Yok. Gönül Hanım, sen şimdi işi yaparken bir arada ben de şeyi sormak istiyorum ya. Kaç kere ekspertize gittik, hiç böyle bir kadın yöneticiyle karşılaşmadık açıkçası. Nereden geldi?
Gazeteciydim ben. <laughs> Uçlarda yaşayarak geldim.
O da bir enteresan şey yani böyle. Oradan da buraya geldi.
<laughs> 9 yıldır bu sektördeyim. Dedik bir de hanım eli değsin.
Şey mi? Daha önce başka bir yerde birilerinin yanında çalışıyordu.
Dynobil'deydim, evet.
Ha, ne kadar güzel.
Dynobil Genel Merkez'de çalışıyordum. 7 yılımı tamamladım. 2 yılda buraya açalı oldu.
Tecrübeyi edindim, geldim diyorsun. Vallahi süper.
Evet, bir de biz deneyelim dedik. Bu sektörde de olalım dedik.
Vallahi iyi. Çok güzel yapmışsınız.
Teşekkür ederim.
Bizim hoşumuza gitti açıkçası. Genelde kaba saba şeyler olabilir. Gittiğimiz yerlerde hödö hödö konuşmalar, böyle bir yer olması tabii ki herkesin tercih sebebi olur illaki yani.
Güzel tepkiler alıyoruz.
Evet, hoş oldu yani. Gelince şaşırdım.
Teşekkür ederim.
Şimdi hani kimle görüşeceğiz falan dedim. Benim deyince, aa dedim ne kadar güzel. Öyle de devam ettik. Ben bunu özellikle altını çizmek istedim. Yani çok hoşuma gitti. Tebrik ediyorum sizi.
Teşekkür ediyorum, sağ olun.
<laughs> Biz senin sürecine bayağı bir müdahale ettik. Hakkını helal et abi.
Helal olsun. Bir de şimdi 2018 model Mercedes X Class M bakıyorsunuz.
Bizim şimdi ne garantimiz var? Doğru. Aynen.
Şimdi biz bunları söylüyoruz. Neden okuyoruz derseniz. Çünkü adam geliyor 2018 model diye biliyor. Adam 2016 çıkıyor.
2017.
2017 çıkıyor. Şöyle normalde araç 2018 çıkışlı ama ruhsatta 2017 yazıyor. Şimdi bir modele siz Tabii.
%10 fark ediyor genelde satışlarda.
Normal 2018 model araç için verir misiniz fiyat?
Tabii.
Vermezsiniz.
Evet.
Aracın süspansiyonda ise önler %8, arkalar %4 vermiş. Ön amortisörlerimiz, alt takımımız, ön takımımızda çok büyük sıkıntımız yok. Yanal kaymada ise 1 kilometrede önler 0 metre, arkalar da 0 metre vermiş. Dış gövde raporunda ise kaportasında, boyasında ise bütün parçalarımız orijinal. Tavan, şase, direkler, her tarafı orijinal. Kaporta parçalarımız orijinal. İç ekspertiz parçalarında bütün aksamları çalışmaktadır.
Sürpriz yok.
Sürpriz yok.
<laughs> Çok.
Dış ekspertizinde ise hiçbir aksilik, sıkıntı, sorun, problem yok. Notlarda ise tavanda bir adet kuş pisliği ve çizik var. Sol arka çamurlukta boyasız göçük onarımı ve sürtme izi var.
O bedava.
Aracın geçmiş hasar kaydı bulunamamaktadır 56-64'e göre. Araç kilometresi orijinal. Kayış kasnak gerke sistemi bakım kontrol önerilir ve genel bakım öneriyoruz gelen araçlarla ilgili.
Bunu da şöyle söyleyeyim. Şeye gidersen, Aydoğanlara gidersen zaten yakın arkadaşım. Aracı satıyorum ama sattığım yerde de peşinden devam ediyorum. İndirimli olarak bakımlarını yaptıracağız.
Sağ ol.
Yetkili serviste. Daha bakımı gelmemişti çünkü 1000 kilometre falan var.
Ha, 1000 kilometre.
Gittiğin zaman yapacaklar yani. Ben konuştum Mehmet'le zaten.
Tamam.
Haberleşiriz.
Tamam.
Benden araç aldıktan sonra eşiği kesmiyoruz yani. Devam.
Bir de bunların yanı sıra yol yardım hediye ediyoruz.
Aa.
1000 kilometre ve bir ay süreyle aracınız yolda kalırsa, lastiği patlarsa veya istop ederse bu sebeplerden dolayı altındaki numaradan çekici talep edebiliyorsunuz ücretsiz olarak.
Ücretsiz gelmiş oldu. Muhammed, hayırlı olsun. Ben şimdi buralarda pazarlık yapılır normalde de biz dün babasıyla pazarlık yaparken ben gene her zamanki şeyi gösterdim.
Teşekkür ederim. Cömertliği.
<laughs> Cömertlik mi diyor artık.
<laughs>
Enayilik de diyebilirsiniz siz. Söylediğimiz fiyatını dedim ki çok iyi bir insansınız dedim. Söylediğimiz fiyatın da 5000 lira altına olsun dedim. Ben size verdim, ben memnunum dedim. Takipçime de gidiyor. Her zaman takipçilerimi de destekliyorum. Hayırlı olsun, güle güle kullan.
Teşekkür ederim.
Görüşürüz arkadaşlar. Bir proje daha gitti.